Merhaba değerli izleyenler, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün Bingöl'deyiz ve yanımızda Emre Bey var. Emre Bey marketçilik alanında faaliyet gösteriyor. Değerli bilgilerini almadan önce kısaca Emre Bey'i tanıyalım. Merhabalar Emre Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Bizi burada misafir ettiğiniz için çok mutluyuz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler bizi burada ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için. Ben Emre Koray, 24 yaşındayım. Kalbin Marketlerin sahibiyim. Tıp fakültesi mezunuyum. Öyle.
Aslında farklı bir geçiş olmasına rağmen Kalbin Marketleri Bingöl'de bir marka haline gelmiş. Kısaca faaliyetlerimizden bahsedelim öncelikle.
Tabii ki. Öncelikle biz Kalbin Marketler olarak Bingöl'ün en büyük yerel marketiyiz. Özellikle merkez şubemiz 3000 metrekare alana sahip. Bingöl'de en büyük market. Yani ulusallardan da büyük bir alana sahibiz. Faaliyetlerimiz olarak yani şöyle gıdadan temizliğe her türlü malzemeyi tedarik edebileceğiniz bir yerimiz var. Özellikle merkez şube için söylüyorum. Onun dışında iki kattan oluşmakta. İkinci kat tamamen züccaciye, plastik ürünleri, ev aletlerine ayrılmış bir vaziyette. Bu konuda da bizi diğer yerel marketlerden ve buradaki ulusal marketlerden ayıran asıl nokta ikinci katımız. Yani özellikle ev aletlerinde bulundurduğumuzdan dolayı diğer marketlerden biraz farklı bir konumdayız. Onun dışında 5 şubemiz daha var farklı bölgelerde. Yani böyle genel olarak.
Tabii market ve züccaciye dedik ama öncelikle sizden market kısmımızı dinleyelim.
Tabii ki şöyle söyleyeyim. Merkez şubemiz özellikle çok fazla sayıda çeşit barındırmakta. A'dan Z'ye hemen hemen her ürünü barındırmakta ve genellikle gıda konusunda olsun, temizlik konusunda olsun öncü markaları tercih etmekteyiz. Bu konuda bizi diğer yerel marketlerden ve ulusal marketlerden ayıran şöyle bir farkımız var. Onlarda bulunmayan birçok ürünü biz kendi marketimizde bol miktarda bulundurmaktayız.
Ya çok güzel. Demek ki müşteri bize geldiğinde asla boş çıkmıyor.
Kesinlikle A'dan Z'ye her ürünü bulabilirler. Alanımız da geniş, ferah ve çeşitliliğimiz de bol yani.
Marketten hemen sonra züccaciyeye değinmek istiyorum. Züccaciye kısmımızı birazcık anlatalım.
Şöyle merkez şubemizin ikinci katı züccaciye ve plastik ürünler, ev aletleri bulunmakta ikinci katında. Bir asansörümüz var. Oraya rahatlıkla müşteriler sepetini aldıktan sonra inip aşağıda yine alabileceği eşyaları, malzemeleri alıp yukarı çıkabilirler. Orada da genellikle bol sayıda çeşit bulundurmaya çalışıyoruz. Genelde ev hanımlarının her türlü ihtiyacını karşılayabileceği ürünleri bulunduruyoruz orada.
Yani aslında tüm ev araç gereçlerine sahibiz.
Aynen öyle diyebiliriz yani.
Tabii biz burada şubelerimizden bahsettik ama toplamda kaç şubemiz var?
Şöyle şu an 6 şubeyiz. İnşallah nasip olursa yakında 7.si açılacak. Merkez şubemiz var. 3000 metrekare alana sahip. Şu züccaciye katının bulunduğu şubeden bahsediyorum. En büyük şubemiz orası. Diğer şubelerimizde 5 tane daha şubemiz var. Yani mevcut faal olan. İnşallah yakında da 7. şubeyi açacağız.
Yani çoğalarak devam edeceğiz. Sadece Bingöl'le mi sınırlı kalacağız yoksa çevre illeri de gitmeyi düşünüyor muyuz?
Şu an bu arada diğer 5 şubemizden biri Bingöl'ün Genç ilçesinde. Nasip olursa Elazığ'ın Karakoçan ilçesine de gitmeyi düşünüyoruz. Yani il dışına da yayılmayı düşünüyoruz ilerleyen vadede.
Yani markamızı ve kalitemizi diğer illerle de paylaşacağız.
Aynen öyle bir düşüncemiz var. İnşallah Bingöl'deki şubeleşmeyi tamamladıktan sonra Elazığ gibi civar şehirlerden başlayarak devam etmeyi düşünüyoruz.
Tabii biz burada market züccaciye dedik, gelecek planlarımızdan bahsettik ama Bingöl'e nasıl yeni soluk kazandıracağız?
Şöyle marketçilik alanında pandemiden önce biz merkez şubemizde zaten çocuklar için büyük bir oyun alanı ve kafe tarzı bir yer vardı çocukların ebeveynleri için. Bu konuda yine diğer marketlerden ayrılıyoruz. Pandemiden sonra orayı geçici olarak askıya aldık ama şu anki işte şartlar tekrar eskiye döndüğü için yakında orayı tekrar faal hale getireceğiz. Ayrıca Bingöl iki yakadan oluşmakta. Karşı civar, köprünün karşısı da önemli bir nokta bizim için. Oraya da yeni bir kat ekleyip inşallah oraya da iki katlı bir şekilde merkez şubemize benzer şekilde dizayn edeceğiz. Yani yeni bir konsepte girmeyi düşünüyoruz. Yine ikinci katımızda merkezdekine benzer bir şekilde züccaciye ve ev ürünleri olacak şekilde olacak yani.
Yani biz hiç durmadan Bingöl için çalışmaya devam edeceğiz burada diyebiliriz.
Aynen yani bizim sektördeki hedefimiz büyümek. İnşallah büyümeye devam edeceğiz. Öyle diyebiliriz.
İnşallah diyoruz. Burada yavaş yavaş programın sonuna gelirken müşterilerimizin size ulaşabileceği sosyal medya hesaplarımız, web sitelerimiz neler onları da öğrenelim sizden.
Tabii ki web sitemiz kalbin.com.tr şu an bir çalışma olduğu için daha tam tamamlanamadı. Yakında tamamlanacak. Özellikle Instagram adresimizden bize ulaşabilirler. Kalbin AVM diye yazdıklarında rahatlıkla erişebilirler. Böyle.
Emre Bey, programı kapatmadan önce siz genç bir girişimci olarak yeni girişimde bulunacak arkadaşlarımıza, seyircilerimize ne mesaj vermek istersiniz?
Öncelikle şunu söylemek isterim. Korkmayalım, çekinmeyelim. Yani gerekirse bazen risk alarak yatırım yapalım. Umarım mükafatını alırız.
Son mesajımızı alalım sizden.
Son mesajım şu, yani buradan sevgili halkımıza sesleniyorum, özellikle Bingöl halkına. Yerel esnafımıza sahip çıkalım. Alışverişlerimizi yerel marketlerden yapmaya gayret edelim.
Çok teşekkür ederiz. Mesajımızı da aldık. Emre Bey, çok teşekkürler, bizi burada ağırladınız. Çok keyif aldık biz.
Ben teşekkür ederim tekrardan buraya geldiğiniz için. Biz de çok keyif aldık röportaj yaparken.
Çok teşekkürler. Bingöl'deydik. İnanılmaz güzel karşılandık burada. Hoşça kalın diyoruz.